Herkese merhaba. Ben Osman, ünlü bir doktorum ve hayatınızı değiştirebilecek bir sırrı açıklamak üzereyim. İnanılmaz HemaPro. Sadece ağrı ve kaşıntıyı dindirmekle kalmayan, aynı zamanda esenliğe yeni bir bakış açısı sunan bir çözümle hemoroidden sonsuza dek nasıl kurtulacağınızı keşfetmeye hazır olun. Hangi aşamada olurlarsa olsunlar, anında rahatlama hissini, hemoroidden tamamen kurtulmayı hayal edin. HemaPro bir velden çok daha fazlasıdır. Doğal içeriklerle formüle edilmiş, iltihaplanma, kaşıntı ve kanamayı tedavi ederek rahatsızlığa son verebilen güçlü bir müttefiktir. Kapsamlı klinik deneyimlerim bana birçok kişinin otururken ağrı, bağırsak hareketleri sırasında rahatsızlık, tuvaleti kullanırken sürekli kaşıntı ve kanamadan muzdarip olduğunu gösterdi. Bu semptomları göz ardı etmek, korkunç hemoroidal tromboz gibi ciddi komplikasyonlara yol açabilir. Harekete geçmenin ve daha fazla rahatsızlıktan kaçınmanın zamanı geldi. İşte kilit nokta, HemaPro sadece geçici bir rahatlama değildir. İhtiyacınız olan kesin çözümdür. Hemoroidin emileceği, nüksleri önleyeceği ve ilk günden itibaren rahatlık sağlayacağı garantisiyle kendinizi ağrı ve rahatsızlıktan kurtulmuş olarak hayal edin. Doktor randevuları veya invaziv prosedürler için servet harcamak zorunda kalmadan sağlığınıza kavuşun. Ancak dikkat! Yüksek talep nedeniyle HemaPro'nun birçok sahtesi ortaya çıktı. Etkili ve güvenli sonuçları garanti etmek için yalnızca resmi web sitesinden satın almalısınız. Sağlığınızı tehlikeye atabilicek taklitlerle risk görmeyin. Bu videonun açıklamasına resmi web sitesine doğrudan bir bağlantı ekledim. Formu doğru bilgilerinizle doldurarak orijinal ürüne ve getirebileceği dönüşüme erişebileceksiniz. Bu sizin için bir şans. İlginiz için teşekkür ederiz. Şimdi sağlığınıza ve esenliğinize doğru bir adım atmanın tam zamanı. Kendinizi hemoroidden arınmış, rahatsızlığın olmadığı bir hayatın tadını çıkarırken hayal edin. HemaPro'yu deneyin ve kaliteli yaşamanıza izin verin. Bu video sizin için faydalı olduysa veya hemoroidden kurtulmak için bir adım atmaya hazırsanız, tereddüt etmeyin. Deneyimlerinizi veya sorularınızı aşağıya yorum olarak yazın. Sağlıklı yaşam yolculuğunuz şimdi başlıyor. İzlediğiniz için teşekkürler ve bir dahaki sefere görüşmek üzere.